Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videoyu birazcık geç atmak durumunda kaldım. Daha anca kalkıp kendime gelebildim böyle. Daha hala tam iyileşmiş olmadığım için birazcık böyle ara ara geç atabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi şöyle kaldığımız yerden bakalım. Hemen maçımız arasını bulsun. Ben de o sıra bir iki ısınayım şöyle. Evet, seriden buldu bakalım maçımızı. Aa, ben şey aratmışım ya. Oo, bu normal serbest oyun değil mi? Doğru. Serbest oyuna hiç girmek gerekmiyor. <laughs> Direkt çıksam şimdi ayıp olur mu acaba ya? Hadi bir tane bir serbest oyun atalım ya. Serbest oyunu ısınma olarak kabul edelim. Bugüne özel olsun. Hiç dikkat etmedim ben hangisini aratıyorum diye. Patlaman lazım. Patlamadı. Hadi be. Güzeldi ama boostum fazla olmadığı için. Şöyle keselim onu. Hem iki, iki S isteyenler vardı böyle. iki S isteyenlere de gelmiş olsun bu. Aa, vurmadı. Hafiften pas olarak attım ben zaten. Geldiğini biliyordum onu ama istediğimiz gibi olmadı. Bu vuramayacak zaten. Yani vursa da pek bir cacıklık pozisyon değil o. Evet, on iki boostumuz olduğu için fazla orada yüklenemeyeceğiz. Neyse, karşımızdakiler de iyi o çocuklar ya. Kötü kötü durmuyorlar yani şu an. Aa, bloklayamadım. Şunu alayım madem. Adam almadı. Eh, çocuk neden vurmadı acaba? Karşının da hani bu serbest maç rütbeleri var ya, mesela iki bin yüz yetmiş iki, iki bin dokuz. Bunların M M R'ında da yani bize eşit adamlar göndermişler. Yani benim şimdiye kadar attığım serbest oyunlarda ne kadar iyiysem o kadar iyi adam göndermişler yani. Aslında kötü adamlar da değiller. Ama tabii serbest oyun olduğu için sanırım çok ciddiye almıyorlar. Tahminim o yönde. Maç hızlıca biterse direkt hemen üç S'ten devam ederiz. Kötü geçmiş ikisinde ya. Çok iyi.
Ah, çok ince dokunmam lazımdı ona. Vallahi güzel hareketti de. Biraz daha kenara. Kenaraya. Fark ettim mi yapacağı şeyi de. Aslında atlayacaktım da dedim acaba tavandan hızlı düşer miyim? Serbest oyun olduğu için biraz daha rahat oluyor tavan hareketleri. Ya ona son dokunuşu yapmasan bence çok daha hayırlıydı ya. Yok canım sende. Güzel. Güzel bir hareket. Şöyle yaparsak bloğu koyarız zaten adama. Sanırım tam kucağına gidecektir adam. Evet, karşıdan biri de çıktı zaten direkt. Öteki de çıktı. Ha, G G diyebiliriz. Şimdi normal maçımızı aratalım artık. Bunu ısınma olarak kabul edip böyle hemen kaldığımız yerden devam edelim. iki S isteyenler de vardı zaten. Böyle serbest oyun da olsa gene iki S isteyenlere gelmiş olsun bu. Şimdilik yeni free to play başlayana kadar. Artık bununla idare edin. Ben de diyorum neden bu kadar çabuk buldu? Normalde sabah vakti oyunu bu kadar çabuk bulmaz. Şaşırdım yani. Bayağı bekletiyor çünkü normalde. Şöyle bir hemen başlayalım bakalım. Karşıda bir G C'miz var. Bizde de bir G C var. Hatta bizde iki tane G C var. Karşıda sanırım karşıda da iki tane G C var.
Eşit gelmişler. Bir şampiyon üç, iki kişiyiz sadece. Geri kalanlar Grand şampiyon şu an oynadığımız oyunda. Çıkacaktım da. Adamı da görünce bunu bırakacağız. Yapacak bir şey yok. Aa, ben de yetişebilir miyim dedim ama güzel vurdu. Güzel vuruş derim buna. İyiydi çünkü. Hem şu topa şöyle vurup hem de devamında dokunmak. Bu jump reset bile almış ya. Helal olsun. İşte Grand şampiyonlara çıkınca artık yavaş yavaş hareketler değişiyor. Gördüğünüz üzere. O boost'u bizim adama bırakıp şunu alacağım. Böyle takip edelim. Bu kötü bir atlayış oldu ya. İstediğim gibi atlayamadım. Şöyle küçük dokunacağım. Fazla boostum olmadığı için. Güzel. Pas gelir mi? Olmadı. Yüksek ihtimal değeceklerdir. Artık hani şunu patlatırsam sanırım, şunu da bozarsam bizimkilere bir pozisyon kalacak orada. Oo, ben direkt öyle geçeceğini hiç düşünmedim ya. Vallahi çok zordu. Yiyorduk golü. Hani öyle bir de önü de bomboştu ya. Blok yiyeceği asla aklımın ucundan bile geçmedi benim. Güzel bir pas. Güzel bozdu adam. Oh, tavan, orada duvara değebilseydim şey olacaktı. Pozisyonumu ayarlayabilirdim. Şöyle yapayım da o adam bozulsun. Güzel. Hadi be. Onu yememem lazımdı. Bizim adam attı. Dokunmasa çıkartırdık onu. Şurada direkt bloğu koysaydım çok güzel olacaktı. Şurada dokunmasaydı bizim öteki arkadaş bence tutardı onu diye düşünüyorum. Şimdi o çıkacağı için ben direkt böyle geçeyim. Oo. Sekebileceği en iyi şekilde sekti adamlar için.
Hmm, alamadık. Neyse biz adamla uğraşırken bizimkiler de pozisyonu kazandılar orada. Oo, çok iyi. Vallahi çok iyi paslaştılar ya. Çok iyi yetişti adam. Biz çok fena şey yiyoruz ya kafaya. Sağlam blok yiyoruz. Bu biraz şanstı ama o da öyle söyleyeyim. Şu ikinci değen şanstaydı. Üç, ilk pozisyonda iyi yetişmeye çalıştı çocuk ama. Abi o nasıl bir atlayış ya? Dalga mı geçiyorsun? Böyle dokunayım mı? Onların bir tanesi bozulsun dedim ama. Kaleye git artık be. Bizde çocuğun biri trollüyor sanki ya. Bilmiyorum ama sanki gerçekten trollüyormuş gibi hissediyorum böyle. Abi bomboş vur ona. Üstüm yok. Şöyle yapacağım. Güzel. Şöyle yapsam kesecek ve güzel yere kesti aslında ama. Bizimki de beklemiyordu tabii. Bunu bırakacağız bizim adama. Çok güzel kaldı. Çünkü orada baktım dedim kesinlikle ve kesinlikle atlayacak yani hiçbir şekilde bırakmaz yani. Allah'tan ki kaçırmadı. Şu şey Marie Dul mudur nedir? Birazcık şu an trollüyor gibi görünüyor. Ya da bilerek fake mi attı artık ne yaptı bilmiyorum. Ama oyunu yaptığı şeyler birazcık sıkıntıya sokuyor gibi. Şöyle durayım da. Şöyle yapsak güzel. Fakelendiler diyecektim. Niye bu boost alıyorsun <laughs> gelip acaba? Şöyle bir keselim. Tamam devam et. Bir daha bırakacağım. Bırakmıştım aslında ama o da beni görünce sanırım şey yaptı ya. O da bana bırakmak istedi. Ve ben hala düzelemedim. Minik bir anlaşmazlık yaşadık böyle. Ben de güzelce patladım. İnşallah gol yemeyiz. Güzel.
Bir tık daha. Son bir şansımızı deneyelim. Atla lan o topa. <laughs> Niye atlamadın? Zaten süre kalmamış artık. Valla mecbur atlamak zorundaydım. Adam çok iyi çıktı. Şöyle bir topu o tarafa atalım da her ihtimale karşı. Iıı, yetişemedim. Oo, bilseydim dönmezdim ya. Çok güzel vurdu çocuk. Çok yakın oynuyorlar birbirlerine. Niye bilmiyorum ama. Ah, şu boost almasaydım keşke ya. Niye aldım ben onu? Topa fokus atayım derken. Aynen bak şu an trollüyorlar resmen. Hiç kaçmaması gereken topları kaçırıyor adamlar. Güzel. Çok güzel pas çıkarttı. Bizimkileri kestiremiyorum gerçekten ya. Çok böyle enteresan, interesting oynuyorlar. Ay. Vur oğlum. Ya şaka mısın be? Yemin ederim var ya çok şanslılar bazı pozisyonlarda. Aa, o top oradan nasıl geçebildi Allah aşkına ya? Adamın içinden geçti gibi göründü yani. Siz de görmüşsünüzdür benim ekranımda. Şurada atladı ya. İkisinin de arasından geçmiş. Valla sözde grand şampiyon arkadaşlar ama yine de çok eksik yanları var yani, öyle söyleyeyim. Aşırı aşırı eksik yanları var. Yani şu oyuna bir şey diyemiyorum. Neyse biz bence yine de şu halimize göre iyi oynadığımızı düşünüyorum. Bizde iki grand şampiyon, karşıda da iki tane grand şampiyon vardı. Ama ne hikmetse bilmiyorum. Biraz enteresan oyunlar döndü yani. Bakalım ikinci maçımız. Şu maçı alsaydık çok iyi olacaktı bizim için ya. Tam böyle hazır seri yakalamışken bunu bozmamız iyi olmadı. Şöyle maçımızı da bulsa inşallah.
Evet, en sonunda. Şimdi normal standart şampiyon üçler geldiler bu maç. Rütbelere bakarsak. Şuna vurmak zorundayım. Bizim adam çünkü vuramayacak gibiydi. Ama şunu atlama, atlasam iyi olabilirdi. <laughs> Hadi be. Boostum olsaydı çok güzel olacaktı. Bizim diğer adamımız nerede bu arada? Ne duyuyorum ne görüyorum onu. Şuna vurmak zorundayım yoksa çok kötü olacaktı o. Çok çok aşağı attı ya. Ben biraz daha üzerime atar diye düşündüm. Adam bile benden önce kesti yani. Lan adam mı vurdu bana? Şöyle biraz ters olacak ama. Bizdeki adam yetişemez ona ama şöyle yapayım bari. Bu biraz sıkıntılı bir top. Bir de kaleye direğe gelmem çok kötü oldu ya. Ya şu topları birinin atlaması lazım. Bizim adamlar gerçekten çok safe mi oynuyorlar? Ne yapıyorlar anlamıyorum. Bilerek aldım o adamın önünden topu. Hmm. Bak adamın olduğu yer bile çok yanlış. Vurduğu topa bakar mısın ya Allah aşkına? Adama dedi ki yani gel resmen at dedi orada. Vallahi yapacak bir şeyim yok, boostum yokken ama. Eh. Senin iş... Bak arkadaki adamımız yok şu an. Farkında mısınız? İki adam topa çıkıyor ve arkada adamımız sıfır. Ben anlam veremiyorum ya nasıl oyuncu bunlar.
Az daha şey yapsak geçebilirmişiz. Valla bizim adamlarda zerre kadar umudum yok, öyle söyleyeyim. Belki bir tanesinden olabilir ama diğer bir tanesi gerçekten ne pozisyon almasını biliyor ne oyunla alakası var diyebilirim yani, açık ve net. Nasıl ya? Çok çabuk kesti. Baksana abi vuruşlara bak ya. Allah aşkına o nasıl bir vuruştur öyle? Uuu, riskli bir toptu. Kötü kaldırdık. Yani şu toplara çıkmaları gerekiyor yoksa aynen. Özellikle yani mesela şöyle boşta kalan bir topa birinin müdahale etmesi lazım. Ya bu maç benim gözümde sanki hani galibiyet değilmiş gibi duruyor ama tabii şans gene her şey değişebilir. Şunu alacağım ya. Sırf adama bırakmamak için. Şimdi vuracağı yere hesap edelim onu. Güzel. Aa, ikinciye yetişemedik ya. Double'ımız vardı orada da. Bizdeki üçüncü adam yok ya. Gerçekten hani yok. O yüzden, o yüzden zaten yenilgi. Hani üçüncü olması gereken adamın en kontrolcü adam olması gerekirken üçüncü adamımız yok yani. Hiçbir şekilde yok. Yani o yüzden de yapacak bir şey yok bu oyun için. Nasıl ya? Klik attık biz de oraya. Şu vurmasın diye atlayacağım ona. Yoksa bizimkilerin pek bir şey yapacağı yok o topa. Bir de pozisyonları da tersti. Hadi bakayım Allah aşkına. O kadar bak saçma yerde bekliyorsun gene. Tamam mı? Vuracakmış gibi. Bir de vuramıyorsun. Madem vuramıyorsun niye orada bekliyorsun acaba? Oo, adam uzaktan geliyor buna. Ustumuz yok hala. Yani çok belli, yapacak hiçbir şey yok ya. Bu, bu adamlarla yani yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. <laughs> Kendiniz de gördünüz yani şu adamlar sözde şampiyon üçler yani. Emin olun Diamond'da ve Plat'ta bile şunlardan daha iyi olacak bir sürü adam vardır, öyle söyleyebilirim size. Hiçbir işe yaramadılar yani. Neyse yine de biz elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum. M M R'ımız kaç? bin dört yüz ellilere falan indi tekrardan. O yüzden yapacak bir şey yok. Arkadaşlar da hoşlarına gitmişler. Üçlü pre oldular. Umarım devam ederler. Bizim gibi adamlar gelirse zaten yapacak bir şey yok. Şimdilik hoşça kalın diyelim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.